Evet arkadaşlar. Sizinle beş artı üç bir maç yapacağız. Bir yandan sallanacağız. Bir yandan maçımızı yapacağız. Bakalım sallana sallana bu iş olacak mı? Bunu gözlemleyeceğiz. Red açılışımızı yapıyoruz. Evet, chain formasyonu diziyor rakibimiz. B altılı. Uuu, double fianchetto. Severiz. Ee, bunun teorisini hatırlamak üzereyiz. Çıkalım. Evet. Oynayacağız yani beş artı üç. beş artı üç. Hani gerekirse oynayacağız. Hocam bu ne hal? Vallahi bilmiyorum ki arkadaşlar. Bunu vezir al alıyordum ben değil mi? Evet, vezir alıyorum ben bunu. At C altıya izin veriliyor bu teoride. Evet. At C altı izin veriliyor. At C altıya teorik hamle vezir F dört. Oynayalım. Garip bir hamle. Başka teorik hamleler de var. Teori bilmek günah değil arkadaşlar. Çalışacaksınız. Hocam ezberlemişsiniz gelmişsiniz. Hocam ezberlemişsiniz gelmişsiniz dediğinizi duyar gibiyim. Öyle şeyler söylemeyin. Evet, mikrofonu şimdi düzelttim ancak. Evet, bakalım ne olacak arkadaşlar. Evet. Vezir F dört. D dikinden basacağız. Ben kalemi şöyle D'ye geleyim. Benim odak noktam D, D diki olacak. Çünkü D diki açık. Şu B üçü sürebiliyor muyum diye bakmak istiyorum. B üçü sürebiliyor muyum diye bakmak istiyorum. Ben bu B üç hastasıyım. Ben bu B üçün hastasıyım arkadaşlar. Süreceğim ben bu B üç. Hastasıyım yani, yapacak bir şey yok. Fili buraya, fili buraya koymanın hastasıyım. Fili buraya koymanın hastasıyım. Bakalım ne olacak. beş artı üç zaman temposunda e, oynamak kolay değil. Sallana sallana zaten kolay değil. Bakalım ne olacak. Allah Allah, taktı kafayı oraya. Alacağım dedi. Alacağım dedi. Enteresan. Enteresan. Vereyim mi kaliteyi? Kaliteyi vereyim mi hocam? Kaliteyi verelim mi hocam? Bir kalite verelim mi hocam? Ver, verelim ya. Biraz cesur olacaksın. beş artı üç. Ne olacak? Yani İbrahim İbrahim Sadıkov beni izlerken niye vermeyeyim ben? Niye vermeyeyim? Niye vermeyeyim ya? Vezirimi ben mesela niye buraya koymayayım? Filime neden yer açmayayım? Atıma neden burayı, filmi neden burayı açmayayım? Dur bakalım. Evet. Salvador Gür- Gürses. Salvador Gürses bizi izler, izlerken yani ben nasıl bu fedaları yapmayayım? Evet. Herhalde Oğuz, Oğuz Bey de bizi izliyor. Oğuz Bey'e de selamlar. Bakalım ne olacak? Bizi ne bekliyor göreceğiz.
Evet. Vezir H dört. Fili geri kaçtı. O filleri değişime sokacağız. O filden kurtulacağım ki ben. Arkadaşlar. Siyah kareler üzerinden operasyon planlayayım. Evet. Evet, bir tane maç kaybettik Rapid'de. Yani konum iyiydi de işte. Tutunamadık. Şiirlere, şarkılara tutunamadık arkadaşlar. Bakalım şimdi ne yapacağız? beş artı üç. Hızlı zaman tempolarında konumsal anlayışınızı güçlendiremezsiniz. Çünkü o sularda yüzemezsiniz. O sularda yüzebilmek için zamana ihtiyacınız vardır. Dolayısıyla hızlı oyunlar ne diyor Botvinnik? Blitz oyun diyor. Fikirleri öldürür diyor. Bak bunu yakınlaştırıp söyleyeyim. Blitz oyunlar diyor. Yani hızlı oyunlar fikirleri öldürür diyor Botvinnik. Ya. Hatta şey diyor, en son e, Blitz oyunumu diyor e, bir tren yolculuğunda yapmıştım diyor. Vallahi ben de Blitz Blitz oynadım hatırlamıyorum yani. Onu söyleyeyim. Evet, rakibimiz düşünüyor. Düşüne dursun bakalım ne olacak. Düşüne dursun. Biz de sallanmaya devam edelim. Yani hocam sallana sallana olur mu bu iş? Oluyor arkadaşlar, oluyor. Oluyor. Böyle satranç da oluyor değil mi? Bulut, bulut oynayan da oluyor, Blitz oynayan da oluyor. Şahları yarıştıran, yarıştıran bile var. Yani utanmasa şahla, şah, şeyle, satranç taşlarıyla dama oynayacak arkadaşlarımız var. Var var, çok var. Hani eline zar, zar versek zar atıp e, gelen sayıya göre oynayacak olan arkadaşlarımız da var. Satrancı ne hale getirdiniz? Çok bozdunuz, çok. Çok bozdunuz. <laughs> Rakip düşünüyor. Kardeşim ne düşünüyorsun? Satranç mı oynuyoruz? Tövbe tövbe. Niye düşünüyor acaba? Bakalım ne olacak? Rakibimiz bayağı düşündü. İnternet problemim var mı benim acaba? Yok. Bir problem yok. Vallahi düşünüyor rakip.
E, elli saniyesi kaldı. Kimle oynuyoruz biz? Marasonov. Hangi ülke? Rusya. Moskova, duy sesimizi Moskova. Moskova kırk altı saniye. Moskova oynasana Moskova. Saint Petersburg. E, otuz saniye kaldı. Oyna, hiç oynama o zaman. Hiç oynama. Bağlantım mı koptu Moskova? Moskova. Yapma bana bunu Moskova. Kalite fedası yapmıştık. Ne güzel oynuyorduk işte. yirmi saniye kaldı. Artık bu saatten sonra oynamayacaksın zaten. Bu saatten sonra oynamayacaksın zaten. Evet. Bir sorun var ama dur bakayım. Yani rakip tutuklu kaldı. Hocam bir hamle yaptınız. Rakip. on saniyesi kala oynadı ha. Allah Allah, bunu alacağız. Yok, bunu almayacağız. Bak burada ee, şunu oynayacağız. Şunu. Şimdi almayı tehdit ediyorum. E, bu olmadı, ona kaybetti o. Şimdi almayı tehdit ediyorum. Alıp alıp vezir açtık. Bak alıyorum. Tamam mı? Alıyorum. Ee, böyle mi alıyorum? Check yap. Dur ben düşüneyim, benim dört dakikam var ya. Vezir H altı da oynayabilirim ben. Vezir H altı da oynayabilirim. At G beş alırsam e, vezir H yedi alırım. Şah F altı gelir. At E dört şah çeksem beyaza gider. Beyaza gider. Fille şah çekerim. Tamam. Ben şimdi ne gerideyim ben? Evet. Onu alırsam ben bir kale vermiş oluyorum. Hmm. O zaman biz hiç o sulara yüzmeyelim. Bak daha tatlı bir oyun var burada. Şöyle gel. Böyle gel. O vezire fili gelecek burada büyük ihtimal. Vezire fili gelecek. Ben bu fili Aziz'in vermeyeceğim. Ee, ama yok, vereceğiz galiba. Çünkü F ikiye bakıyor. F ikiye bakıyor. Nasıl yapacağız? Bunu alacağız o zaman ha. Ya bu, bu verilmez ki ya. Bu çok güçlü bir fil. Ama o atla uğraşır mı? Uğraşabilir. Uğraşabilir. Dur bakayım. Böyle geldim. Kaleyi alsak. Kaleli alacak. Sonra ne yapacağız biz?
At G beş alamıyoruz. Taşır eşit iki dört yedi iki dört yedi. At G beş. Ha, at G beş alabilirim ben. Tamam dur, ben bunu alıp at G beş alabilirim. F ikiye vereceğim ben. F ikiye vereceğim. F ikiye vereceğim ben. Böyle yapacağız. Burada fantastik boyun var mıdır diye baktım ama yok herhalde. Biraz hesapladık. O kadar da hesaplıyoruz. Şimdi şunu geleceğim ben buraya. Yo, bir dakika. Kes bunu. Vezirle kessin. Hmm, o daha tatlı, tamamdır. Bunu kes. Vezirle kesince kale F bir gel. Kale F bir gel. Sonra fili de beşe koyacağım. Şuraya. Fil de beşe koy. Bir çiçek matı oldu mu burada? Çiçek gibi mat oldu. Çiçek gibi mat oldu. Mat ederim, alt ederim. Evet, mata çare yok. Matates. Kale F sekiz. Buradan işi bitiririm. Benimle oynama. Söyledim sana. Şansını zorlama. Moskova'ya uğurlar olsun diliyoruz. Umarım bu kısa <laughs> bu kısa paylaşımım hepinize <laughs> keyif vermiştir. Sallana sallana da oynarım. Beni kızdırmayın. Salıncağında sallanırım. Bu oyunumu oynarım. <laughs> Evet, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Keyfiniz bol olsun. Sallanmaya devam. Takibe devam. <laughs> Çok eğlenceli ya. Çok eğlenceli.